Nereye geldik?
Markete.
Evet, market şu anda tam arkamızda değil mi? Bebeğim şimdi sen marketten neler alacaksın?
Ben, ben bunu da yiyeceğim. Ondan sonra ben süt de yiyeceğim. Ondan sonra biraz su da yiyeceğim.
Jelibon alacağım, meyve suyu alacağım, cips alacağım. Diğerini duyamadım, anlayamadım. Artık markete içeriye girdiğimizde anlarız. Peki bebeğim senin paran var mı şekerim?
Yok.
E, para yoksa nasıl alacağız?
Sen ayarsın payada.
Ben mi vereceğim parayı?
Hı.
Ama şekerim hep ben veriyorum parayı. Artık benim bak para vermekten ağzımda diş kalmadı. Bütün dişlerim döküldü. Tansiyonum zaten düştü. Bak evden çıkmadan önce iki tane tansiyon hapı yuttum. Bir tane ağrı kesici içtim. Şimdi içeriye girmeden önce de bir tane antibiyotik içeceğim suyla karıştırıp. Niye hep ben veriyorum şekerim parayı? Ha? O zaman şey yapalım, bana bak. Bu sefer de ben vereyim parayı. Ama sen çok fazla para harcar mısın?
Hayır.
Psikolojin iyi mi? Eğer psikolojin bozuk olunca çok daha fazla para harcıyorsun. Hazır mısın? Girelim mi?
Gidelim.
Hadi girelim bakalım. Hadi bakalım, Allah'ım sana el açtım ya Rabbim. Umarım az bir para harcarım. Öyle çıkarım. Hadi bakalım. Neler yaşayacağız birazdan göreceğiz. Hadi Arya. Güveniyorum sana. Buradan sepetimizi alalım. Alamadık. Bir saniye. Arya markete geldik. Ne alalım? Heh, şekerim. Yupi mi? Yupi mi istiyor? Onu ben daha büyüğünü alayım ya. Onu koy da daha büyüğünü alalım. Olur mu? Heh? Çerez alalım mı? Hı? Nasıl bu? Güzel mi? Ne dersin? Bir tane bundan alalım. Hatta bundan iki tane alalım. Olur mu? Sonra burada ne varmış? Nescafe var. Alalım mı Nescafe? Ha? Ne dersin? Hı? Şekerim. on altı doksan beşmiş. Sen neler alacaksın? Sen ne alacaksın şeker? Haribo mu? Dur yardım edeyim sana. Arya bir bana bakar mısın? Bundan mı istiyorsun? Ha? Al bakalım. Hadi bunu sepetimize koyalım. Performansın çok iyi. Umarım yavaşlarsın. Yoksa sen beni burada bırak. Siren kafayı aç. Arkadan da Boogie Woogie aç. Seyret. Keyfine bak. Bütün aldığın, aldığın her şeyi de ye. Ben burada kasada rehin kalırım. İki gün sonra uğraşır, şey yaparız, tamam mı bebeğim? Görüşürüz. Babayı belki de göremezsin. Artık hakkını helal et, tamam mı şekerim? Hadi gel şuradakilere bakalım. Bunlardan alalım mı? Ha? Petito. Hı? Güzel mi bunlar? Tamam, bunu da sepete koyalım.
Bak bir de Arya gel bakalım buraya. Bak bir de şey var. Bak şu ağaçlar var. Olur mu? Ha, onları da koyalım. Başka ne alacağım? İstediğin bir şey var mı? Baby Shark mı alacağım? Hadi koy sepetimizi. Tamam hadi gel devam edelim. Sosislere geldik. Ne alalım? Bunları alalım mı? Hı? Ne dersin? Sen bunu çok seversin. Al bakalım bir tane.
Ben bunu çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun? Bir tane alalım. Bunu da koy. Koydun mu? Bir tane alalım mı? Hadi bunu da koy. Hadi bir tane daha alalım. Dört tane alalım. Tamam, bu aylık alalım. Başka da almayalım. Çünkü bunu bir ay idare ederiz. Tamam mı şekerim? Hadi ileriye doğru gidelim. Meyve suyu alalım mı? Arya bak burada tatlılar var. Ha? Ne istersin? İstediğin bir şey var mı burada? Alalım mı? Pingu'yu alalım mı? Hadi iki tane Pingu'yu alalım. Tamam bunları koy. Onun istediğinden de alacağız. Artık para rezervesi bitmek üzere. Neymiş o? Bundan mı? Ha? Bundan mı istiyorsun? Ha? Mart'ın on altısı diyor ya. Dur ben bunun bir tarihine bakayım, tamam mı? Bir saniye bekle. Bak şuradaki Nisan'mış ha. Bunun ömrü daha uzun. Al bakalım. Vallahi keyfini biliyorsun ha. Hadi at sepete. Tamam. İleriye doğru gidelim hadi yürü. Koş. Ne aldın bebeğim? Meyve suyu mu? At bakalım. Tamam. Devam. Hadi yürü bakalım. Ben bir tane küçük kola alayım. Bu bana yeter. Arya Stark bak. İstediğin her şeyi aldık, tamam mı şekerim? Ben de artık para bitmek üzere. Belki de çekmeyecek. Artık ben burada rehin kalabilirim. Sen bunları al. Keyfine bak, tamam mı? Siren kafa, Bugi Bugi'yi seyret. Tamam mı şekerim? Ben artık gelmeyebilirim, görüşemeyebiliriz. Çünkü yapacak bir şey yok. Seni çok seviyorum. Buradan söylemek istediğin son bir sözün var mı şekerim?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Senin ağzını yerim benim. Alien'ın Terminatörüm, Predatörüm. Seni çok seviyorum. Bir bay bay yapar mıyız?
Bye bye.
Hoşça kal. Bay bay. Seni çok seviyorum. Bir öpücük atalım. Mua.